Eğer hayatın ile ilgili tek bir şeyi değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu?
Belki müzik kariyerimi baştan gözden geçirebilirdim. Yani müzik yapmaya devam ederdim ama belki başka bir tarzda yapardım.
Şu ana kadar hayatında yaptığın en saçma şey ne?
Su sporları yapmak, sakatlandığım için.
Sana asla yakışmadığını düşündüğün renk hangisi?
Mor.
Kimsenin bilmediği bir korkun var mı?
Kimsenin bilmediği var. Karanlık korkum var.
Birini aramadan önce ne söylediğini kendi kendine tekrar ettiğin oldu mu?
Yok, genelde doğaçlama konuşurum.
Şans getirdiğine inandığın ritüelin var mı?
Genelde solak olduğum için sol ayakla giriş yapmak ortama.
En büyük hayal kırıklığın ne?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, Popstar'ı kazanamadığımda çok üzülmüştüm.
Güne başlarken uyandığında ilk ne yaparsın?
Dua ederim.
Söylediğin bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda kaldığın oldu mu?
Oldu mu? Vallahi oldu, olmuştur ya. İllaki olmuştur. Şu anda aklıma gelmiyor ama illaki olmuştur.
Geleceğe dair bir hayalin, gerçekleşmesini istediğin bir şey var mı?
Var. Hala azimle dünya starı olmak istiyorum.